Tekrardan selam kızçelerim. Tavuğum fırında bir güzel kızarmak üzere, bir yedi dakikası falan var. Bu arada pilavımı yapacağım. Pirincim de yeterince e, sıcak suyun içinde böyle e, fazla nişastasını saldı. Tam pişme kıvamına geldi kızçelerim. E, bir takipçim e, ısrarla sormuş. Köpüşlere ne oldu diyor. Evet, e, köpüşlere ne oldu? Söyleyeyim. E, birini ezdiler araba altında. Sarhoşken araba kullandığı için o Cinali. Bir araba altında ezildi. Bir de size ne e, söyledi? Ay gitti kaçtı, bulamıyoruz, arıyoruz, nerede acaba? O beyaz olan prenses de bir kurşunluk işi varmış. Tavuk çalıyor diye onu da kurşuna dizmişler. Ya görün, hayvan sevgisi aşılayan, yani hayvan sevgisini e, sizlere sunan kişi, e, hayvanları kullanarak sizlerden yem parası toplayan kişi hayvanlara bunu da yaptı. Ya yalan yok. Böyle yani pilavıma geçeyim kızçelerim. Ee, çok acıktı karnım. Pilavımı sade yapacaktım ama vazgeçtim. Arpa şehriyeli yapacağım pilavımı. Canım arpa şehriyeli istedi. Yanında yoğurtla, tavuğumla, patatesimle böyle çok güzel karnımı doyuracağım. Sonra tabii ki de yürüyüşe gideceğim. Ee, evde yatmak yok. Videomu da artık yürüyüş yaparken yüklerim bu videomu. Bu videonun başında e, Nurişim'in kızı e, çok güzel şarkı söylüyor. Onu bunun başına ekleyeceğim. E, ağzına yüreğine sağlık canım benim. Çok güzel sesim var ve şarkım müthiş. Şarkı süper. Hemen pilavıma geçiyorum. Altını yaktım. Yağım erirken ben de e, pirinçlerimi yıkayayım. Boş durmayayım değil mi? Allah boş duranı sevmez. Kızçelerim. Eridiği zaman yağımı haber verin he. Güzel kızçelerim benim. <coughs> Bir de şey, hortumcudan gelen e, bir kişi ne yazmış? Bak az önce yorum e, aklımdaydı, gene unuttum. He? Şey yazmış. Sen ona kurban ol yazmış. Pardon, o bana, o bize kurban olsun. Bana değil sadece. O bize kurban olsun. Aylardır takip ediyormuşmuş da bir şeyliğini görmemişmiş, görmemişmiş de inşallah yakında görürsün. O aylardır takip ediyor ya, o sana bir hortumunu sana da bir soksun da seni de bir hortumlasın da görürsün o zaman. Gelirsin kanalıma. Ay Asim, haklıymışsın canım benim, haklıymışsın. İsmini de unuttum vallahi yazan kişinin. Ondan sonra başkası ne yazmıştı? He, yılbaşı akşamı.
Pirincimi güzel yıkadım kızçelerim. Yılbaşı akşamı. Yani e, durmuşlar durmuşlar. Ne yapsak? Nasıl çamur atsak? Bunu düşünmüşler. Yılbaşı akşamı e, göbek atmışım. Evet, kocama oynadım. Başkaları gibi başkalarının adamlarını oynamadım. Hı. İyi yapmışım, ben oynamayı severim. Ben kaşık sesi duysam ben oynarım. Mutfakta bayağı sıcak oldu. Ben de yazlık giymeye biraz erken başladım kızçeler. <laughs> Yeni tavamda yapıyorum pilavımı. Tencerelerim dolu. Kızçeler. Onun dışında e, geçenki son iki videoma vallahi çok güzel yorumlar gelmiş. Bayağı da yorum gelmiş. Yani dört yüzü bile geçmiş yorumlar. Harikasınız kızlar, kızçeler. Siz süpersiniz, mükemmelsiniz. <coughs> Öyle yani. Cos cos ses çıkıyor yağımın. <laughs> Yeni videomu yükledim. <laughs> beş dakika olmuş. Yükleneli öbür telefondan kontrol ediyorum. Bakalım bu videoma ne tür yorumlar gelecek. İnşallah güzel yorumlar gelir. Kızçelerim. Şehriyelerimi de hemen koyacağım, kavuracağım. Evet. Şehriyelerimi kavuruyorum. Saatte beşe geliyor. Dört buçuk falan. Bugün de böyle geçsin. Her gün ne, piş- ne pişireceğim derdi. Aslında o dert bende yok. Ben canım ne isterse ben onu pişiriyorum. <clears throat> Vallahi canım ne isterse ben onu pişiriyorum. Bazen vallahi canım yemek bile yapmak istemiyor. Böyle aparatif şeylerden atıştırmak istiyor. Hadi şehriyelerim güzel kızarın. Hadi dostum. Altı da açık bayağı ama ben biraz sabırsız olduğum için. Hop.
Şehriyemi kavurdum. Pirincimi de koydum. Tuzunu da koydum. Ee, karıştırıyorum. Kavuruyorum bir güzel. Kızçeler. Nefis koktu, nefis. Pilav hastasıyım. Ben bir pilav canavarıyım. Ay çok da yakından çekiyorum kendimi. Ben gözükmesem de olurdu ama. Yine de sizleri görmek istedim kızçeler. O yüzden kendimi gösteriyorum. Ne yapıyormuşum ben? Yüzüme e, gerdiriyor muymuşum? Gerginlik bir şeysi mi sürüyormuşum? Ya öyle bir şey var mı ya? Yüzü böyle gergin gösteren e, fondöten ya da bir e, krem, yani bir kozmetik ürünü var mı? Varsa bana yazsanıza. Hani diyemiyor gerizekalı. Aynı yaştayız. Senden büyüğüm ama, ya aynı yaşta değiliz zaten. Senden büyüğüm ama maşallah hiçbir yerinde kırışıklık buruşukluk yok demiyor da ben yüzümü gerdiriyormuşum. <laughs> Duy da inanma. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar böyle işte. Bunlar böyle arkadaşlar. Bunlar böyle. Aa TikTok, aa TikTok. TikTok. Ya bir de şey söyleyeceğim kızlarım, kızçelerim. Ben e, o şey var ya. Dur şöyle kamerayı bir ayarlayayım. Çok şey oldum size. Ee, hah, böyle iyi zannedersem. Ben hiç demedim yani. Ne onun kanalında var ya, sümsük hifa mıdır, çiçek midir, böcek midir, nedir? Ben demedim ki böyle bir şey, ben sizi bulacağım, edeceğim diye. Vallahi ben öyle bir şey konuşmadım. O boş boş konuşuyor orada. Ben onları bulsam ne yapacağım? Yani aramaya uğraşmam ki. Ya yapmayacağım bir şey için ben niye öyle söyleyeyim? Hadi diyelim ki ben sizi aradım, buldum. Ben ne yapacağım ki size? Bana ne sizden? Bir de böyle yanlış aktarıyor ya. Daha neler duyacağız bakalım arkadaşlar ya. Tövbe yarabbim, yapmadığım demediğim şeyleri de duyar olduk. Ne günlere kaldık kızçelerim, ne günlere kaldık. Ben işim yok, onları araştıracağım, onları bulacağım. Ya kim olduğunuz belli zaten. Bana ne ya? Ayrıca bana ne? O salak da zannediyor ki onlar bana sonuna kadar destek olacak zannediyor. He he, öyledir, öyledir. Öyledir. <laughs> Pilavım kavrulurken ben gideyim şu fırındaki yemeğime bir bakayım kızçeler. Evet, ne durumda? Yandı mı, yırtıldı mı, ne durumda? Kokular çok güzel geliyor ama yine bir bakmak lazım. Hemen geliyorum kızçelerim. Yemeğimi fırından çıkardım kızçelerim. Yeme de yanında yat. Nefis kokuyor. Aa, bu arada e, üstüne serdiğim kağıdı daha açmadım. Bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağım. Birlikte açıyoruz.
Oo, dumanı üstünde. Süper. Ay çok güzel kızı. Ay o koca butlar var ya. Ah kızçelerim, dur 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 yakından göstereyim. O koca butlar nasıl kızarmış, nasıl güzel olmuş. Görüyor musunuz? Bakın. Hani demiştim ya bu büyük parçayı ben yiyeceğim diye. Bakın. Nefis olmuş, nefis. Hmm, şu pilavın pişsin de bir an önce yiyeyim kızçeler. Çok acıktım ya. Yemek yemeyi çok seviyorum. Ne yapayım? <laughs> Ben şimdi tatmak istiyorum. Nasıl olmuş diye. O kadar güzel kızarmış ki çıtır çıtır. Şuradan bir parça alayım. Hem nasıl? Oo, çok güzel pişmiş. Biraz soğusun kızçeler. Kek yiyecektim. Bakın gene unuttum keki. Hmm. Doğru. E, aklım tavuktayken gözüm kek mek görmedi. Kızçelerim. Biri de bana pis boğaz yazmış bu arada. Allah ne yazarsanız yazın. Kocamın parasını yiyorum. Oğlumun parasını yiyorum. Sizin paranızı yemiyorum. Hani derler ya, koca parası yiyoruz. Evet, aynen öyle. Hmm, hmm. Nefis. Ee, şöyle bu büyük butu ben alıp da tavada kızartıyordum arkadaşlar. Hiç gerek yok. Fırında inanılmaz derecede güzel kızarmış, nar gibi. Tadı çok güzel. Hiç tavada uğraşmayın. Dizin fırına. Fırında pişirin. Tadından pek bir şey anlamadım. Şunu da alayım. <laughs> Pilav pişene kadar. Tavuğu çok seviyorum. Her zaman söylüyorum. Bayılıyorum tavuğa ya. Hmm, ama şöyle organik tavuk sevmiyorum. Köy tavuğu. Belki de alışkın olmadığımdandır. Anneme, e, Samsun'a anneme gittiğimde annem mesela her şeyin dört dörtlük ve çok güzel olmasını ister. E, gider mesela organik tavuk alır, ben o tavuktan yemem. Yemin ediyorum yemem. Alışkın değilim belki de oradan. Bir de şey de yemem ben. Köy yumurtası da yemem. Alışmamışım ya. İnek sütü de içmem. Hazır süt içerim. Ben gene hiçbir şey anlamadım bu tavuktan. Ben biraz daha didikliyim. Gerçekten anlamadım kızçeler. Yani anlasam anladım derim. Tadını da tuzunu da alamadım henüz. Bu da tepsiden yemek pek lezzetliymiş diye çok eleştiri alacağım şimdi ben. Hmm.
Sanki biraz tadını alıyor gibiyim. Biraz daha ben e, yemeğe devam edeyim. Herhalde alırım tadını. Hmm. Öyle yani kızçelerim benim. Canlarım benim. Sizleri gerçekten seviyorum. Pilavım olmak üzere yavaş yavaş sizlerle de vedalaşalım. Derisini almamıştım. Derisi mükemmel kızarmış. Kızarmış deriyi severim ben. Oh, kocaman parça geldi. Kısmete bak ya. Kısmete bak ya. Kısmetliyim. Bundan sonra ben şuna karar verdim kızlarım. Baget almayacağım. Hep büyük butlardan alacağım. Vallahi. İkişer tane büyük butlardan alsak yeter. Yok. İkişer tane çok müsriflik olur. Birer tane. Çünkü bayağı bir büyük yani. Kaç gramdır kim bilir o. Sakın bana tepsiden yediniz diye eleştiri yapmayın. Sadece kendi tabağıma koyacağım. E, butu didikledim yani. Diğerlerinin hiçbirine dokunmadım. İkindi ezanımız okunuyor. Oh. Ben rejim yapacaktım değil mi? Doğru, ben rejim yapacaktım. Dünyada bu kadar güzel yiyecekler varken ben rejim yapacağım. Doğru. Hmm. Hmm. Düşmanlara nispet hani bana diyor ya su aygırıymışım, çok şişmanmışım. Düşmanlara nispet. Siz öyle söylediniz diye ben aç mı kalacağım? Hmm, hmm, hmm. Pek de lezzetliymiş. Ellerime sağlık. Pilavın sanki dibi tuttu ha kızlar. Tuhaf bir ses geliyor tavadan. Hmm. Ben şimdi pilavıma bakayım. Pilavımla yiyeceğim bunu. E işte anca tadını alabildim yani. Olmuş mu olmamış mı pişmiş mi anca anladım. Bir tane butu bitirene kadar. Pilavım da pişti. Ay kızçelerim bakın. Şu güzelliğe nefis. Ay bayağı da ağır. Ya ben pilavı gene az yapacaktım. <laughs> Bayağı bir oldu, bakar mısınız şuna? Ama çok güzel. Bakın arpa şehriyle tam böyle ağzıma layık. Şimdi birazcık yiyeceğim bundan. Tavuğumdan da yiyeceğim. Ay koyayım yerine.
Dışarıdan ses geliyor. Az önce e, kamerayı durdurdum. Bayağı bir dışarıda ses vardı. Şu an ses gitti diye açtım ama gene dışarıdan ses geliyor çünkü mutfak camım açık. E, mutfakta yemek yaptığım zaman bayağı bir sıcak oluyor. Mecbur açıyorum. Hemen pilavımı şöyle bir karıştırıyorum tane tane. Süper. Buharı üstünde. Yemeğimi yedikten sonra doğru yürüyüşe. Yok, zayıflamak için değil. Hani e, kalbim tembelleşmesin diye. Çok güzel, nefis, leziz. Vallahi ben şu pilavı yesem doyarım yani. Nerede kilo yapan yiyecekler var, ben o yemeği tercih ederim. Nerede zararlı bir şey var, ben onu seçerim. Yani mıknatıs gibi çekiyorum, çekiyorum. Nerede zararlı bir insan var, hop oraya gidiyorum. Çünkü çekiyorum yani, mıknatısı mutlaka. <laughs> Tavuğumdan da koyayım kendime. Ee, şu benim yarımımdı biliyorsunuz. Ay alamıyorum. Hı. Biraz patatesinden, patatesinden. Oh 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 süper. İki patates yeter. Patatesim, heh, iki patates yeter. Şimdi kendime yoğurt çıkaracağım kızçelerim. Benim gözüm aç, ben bir tane de baget alayım şuradan. Evet. Oh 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 oh. Ee, bir tane de biber <laughs> alayım. Doldurdum tabağımı, küçücük tabağa bir sürü yemek koydum kızçelerim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum desteğiniz için. Ee, ne kadar teşekkür etsem hakkınızı ödeyemem. Sizleri gerçekten seviyorum. İyi ki varsınız canlarım benim. Ee, bana demişsiniz hani e, konuşsun boş ver işte kendini anlatıyor falan. Tabii ki de kendini anlatıyor ama e, bazı şeyleri işte böyle hani demediğim sözler, söylemediğim sözler söylenince ben burada kuduruyorum. İzlemiyorum aslında. Bak tekrardan rica ediyorum. Benim güzel takipçilerim, güzel arkadaşlarım, lütfen o kişiyle ilgili bana hiçbir şey göndermeyin. Bak göndermeseniz şey yok, sorun yok ama gönderdiğiniz zaman şey yapıyorum. Hani gideyim o kısmı bir izleyeyim, bir dinleyeyim bakalım ne diyor diye. Lütfen bak tekrar rica ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yürüyüş yaparken belki e, minik de olsa bir video çekerim. E, canlı istemiş birkaç arkadaş. Bu akşam bilmiyorum yapar mıyım? İnşallah yaparım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Asi ile kalın. Ben sizlerleyim. Siz de benimle kalın. Görüyorsunuz. Ee, beni ne kadar çekemedikleri gibi benim sevgili takipçilerimi de çekemeyen binlerce insan var.
E, sizlere bile dil uzatıyorlar. Yazıklar olsun hepsine. Hepsine yazıklar olsun. Size, bana laf söyleyen kişilerin dilleri kopsun, dilleri. Canlarım benim, hoşça kalın. Oh, kokulu öpücük. Çok seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Ah kızçelerim, neler oldu bir bilseniz. Sizinle vedalaşmıştım ama bu sahneyi sizinle paylaşmadan es geçemeyeceğim. Bakın ya, benim tam videomu bitirdim, sizlerle vedalaştım. Benim oğlum bana ne getirmiş, bakar mısınız? Şöyle göstereyim. İşte kocam da oğlum da habire getiriyorlar. Allah'ıma şükür, bakalım içinde ne var. Bantlıymış. Şöyle bir keselim. Söylemedi de içinde ne olduğunu. En sevdiğim, bakar mısınız? İki günün biri geliyor bana bu. Şu güzelliğe bakın. Ben yaptım. Nasıl? Bunu böyle yanında yatabilirim. Tatlılardan en sevdiğim baklava. Çok güzel değil mi? Bakın şimdi yere düşürüyormuşum löp diye. Harika. Yemeğimi de yemiştim. Ah, bundan en fazla yiyebileceğim bir tane. Ama o da şimdi değil. Şu an karnım tok. Çok canım istiyor ama şimdi yemeyeceğim. Ee, anca akşama doğru. Şöyle tutayım. Defter gibi. Oy canım benim. Ben sana kıyamam. Ben seni yemeye kıyamam. Güzel baklavam benim. Fıstıklı baklavam benim. Getiren de, e, yiyen de sağ olsun. Tekrardan hoşça kalın kızçelerim. Hoşça kalın.